Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köydeyiz. Ateş yaktık. Çok güzel yanıyor. Size şimdi köyü göstereyim. Burada salıncak var. Burası, buraya ekilecekler daha. Burası babaannemin köyü. Burada da şeyler var. Sonra orada fasulye falan falan. Burada ceviz ağacı var. Sonra buraya bir şey yapmıştık. Havuz yapmıştık. Bir naylonla katlamıştık. Burası ot biçi, burayı biçeceğiz. Burası yan taraf. Sonra şurada asma var. Bir dakika. Burada ahşaplar var ne içinse. Burada bitkiler var gene. Nane gibi şeyler. Ağaç var sonra. Burada burası çok güzel. Burada ceviz ağacı var ve şey şöyle çiçek falan var. Çok güzel bunlar. Sonra burası dışarısı. Böyle. Sonra bu benim küçüklük arabam. <laughs> Çok iyi. Milattan önce kalma resmen. Bu el arabası. Bu da çok eski. Sonra bunlar var. Sonra burası kiler. Burası çalışma odası. Burası da işte eşyalar var burada. Çıkalım. Sonra burada gene çiçek, böcek falan var burada. Burada böyle asma falan var. Burada erik ağacı var. Buralarda maydanoz, marul filan. Burası böyle. Gene bitkiler ekili. Burada salatalık gibi şeyler var. Sonra mısır. Bir dakika. Burası fasulye işte bunlar. Bayağı büyüdü, tuttu. Sonra bu erik ağacı. Bu da hiç erik yok ama. Sonra buralarda ot bildiğin.
Bir dakika, size birazdan bir şey göstereceğim. Bak, bu armut ağacı. Evet, armut ağacıymış. Buralarda bitki. Sonra buralar bizim de buralar çok uzun olduğu için. Bir dakika, size bir şey göstereceğim. Bu bizim korkuluğumuz. Küçük gelen ceketimden yaptım. Sonra burada da bitkiler var şöyle. Böyle. Bu kadardı. Görüşmek üzere.